Gözümüz aydın. Güzel. Kalbimizi de akladık. Devam edelim. Omurgası oğlumuz olacak. Ayağında bir eğrilik yok. Eğiklik yok. Ayağında bir eğrilik yok. Eğiklik yok. İçe dönüklük yok. Yamukluk yok. Beşinci parmağı. Evet, kesinlikle beş parmağımız var ayaklarımızda. Beş parmağımız var. Ayaklar, ayak parmaklarında bir yapışıklık yok. Evet, devam edelim. Akciğer normal ama akciğer çalışıyor mu? Hayır, çalışmıyor. Doğduktan sonra çalışacak. Anne karnında çalışmaz. Diyafragması normal. Bir idrar kesesi çişini yapıyor, içiyor, yapıyor, içiyor oğlumuz harika. İdrar kesesinde bir problem şu an için yok. Bağırsaklarımız normal ama çalışmıyor. Aman anne karnında çalışmasın. Doğduktan sonra çalışacak. Anne karnında kakasını yapması iyi bir şey değil çünkü.
Çok şükür hocam.
Tüm sistemlerini taradım. Tüm yerlerini taradım. Hiçbirisinde anormal bir şey göremedim. O raporlayıp onu da size de vereceğim zaten. Oğlumuz olacak biliyorsun. Ters duruyor. Hiçbir önemi yok ters durmasının. Çünkü daha çok döner ve köprülerin altından çok ama çok sular akar daha. Yüzü sizin yüzünüze doğru, sırtı bize doğru dönük. O yüzden yandan görmeye çalışıyorum. Oğlumuz çok fotojenik değil. Bugün çok ağır takılıyor. Daha önce bakın şurası, şurası ağız kısmı bakın.
Babası, babası gibi hocam.
Şurası burun kısmı. Çok kibar bir burnu var. Kibar bir ağzı var. Gözü şurada görüyor musunuz? Göz bebeği. Yanakları böyle tombul tombul. Şöyle küçük kibar bir çenemiz var.
Onun her şeyi kibar. Kime benziyor o zaman bu çocuk?
Ağzı, yüzü, burnu çok kibar. Yani Sergen'e bakayım be.
Yok.
Sergen de çok kibar ama. Burnu falan düzgün Sergen'in. Sergen'in de ağzı, yüzü, burnu çok kibar. Babaya da benzeyebilir. Hiç mahsuru yok.
Babaya benzer hocam.
Bak şöyle baksana sen, şuradan şöyle baktığımız zaman.
Aynen.
Aynı Sergen ağzın küçük senin, sana da benziyor.
Şöyle. Sergen'in, Sergen'in burnu da güzel.
Küçük abi.
Aa.
Şöyle bakacağım. Şöyle.
Evet. Sadece yüz, yüzünün uzunluğu biraz Sergen'e benzemiyor.
O zaman anne top.
Yani Sergen'in yüzü daha uzun. Uzun ince bir yüz ama değilse ağız sen, burnun kibarlığı sen, çene sen.
Doğru.
Yüzünün yuvarlaklığı da sana benziyor birazcık.
Hepsi de var.
Yuvarlaklığı sen, diğer kısımlar Sergen gibi görünüyor.
Kırmamış kimse.
Aynen.
Sağlığında falan bir sıkıntı yok değil mi hocam?
yüzde doksan dokuz.
Tamam hocam.
Evet, çok güzel bir detay ultrasonumuz çıktı. Gözümüz aydın. Bunları raporlayacağım, size vereceğim. Kaybetmeyin bu raporumu. Allah hayırlı evlat versin, sağlıklı evlat versin, Allah tamamını erdirsin.
Amin hocam inşallah.
Hmm.
Bak. Şurası ağzı. Tam şurası ağzı. Şurası gözü. Burnu sol yandan görüyoruz.
Ha, sol yanda.
Heh.
Tamam hocam. Ha, doğru şöyle.